Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bugün yeni gelen e, Edgar karakterini sizinle beraber deneyeceğiz ve oynayacağız. Bugün bedava verildi bildiğiniz gibi. E, bugün alamayanlar başka günler kutulardan çıkartmak zorunda kalacaklar. Destansı bir karakter arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim.
Can't believe I have to do this.
Hemen şöyle kutuyu alalım. Arkadaşlar ben birazcık beğendim bu karakteri. Biraz beğenmedim. Ortada kaldım yani. Hemen şöyle şuradaki almaya çalışalım.
Get away from me!
Hemen şu robotu da alalım arkadaşlar. Uf arkadaşlar, gram canla kurtardık. Bu arkadaşlar herkes Edgar.
Leave me alone!
Arkadaşlar bu karakterin canı çok az. Ama yine bayağı iyi bir karakter. Hızı, sonra ne bileyim hasarı.
Leave me alone!
Mesela bakın on dört güç küpüyle bin falan vuruyor bir tane vuruşuyla. Oo arkadaşlar bütün robotlar bize gelmeye başladı.
I'm lagging.
Oo arkadaşlar bir tane oldu. on bir bin canımız var. Oo arkadaşlar tek atıyoruz. Şöyle hemen şuradakinin üstüne atlayalım. Selam. Oba.
I'm lagging.
Edgar'ı da avlıyorum arkadaşlar.
Wow, hardcore.
Başka neredeler? Aha gördüm arkadaşlar. Kaçacaktır o şey. Aha kaçamamış zaten.
Leave me alone!
Arkadaşlar ölüme gitti. Öldü.
Whatever.
Ve kazandık arkadaşlar. Uf. yirmi dokuz güç küpüyle hem de.
I really want to win this game.
Karakterimiz iki rütbe oldu arkadaşlar.
You can't make me!
Arkadaşlar geçen günlerde Genie'yi çıkarttım. Sonra e, Nani'yi çıkarttım. Bir de Leon'un bu kostümünü aldım arkadaşlar.
We can do this!
Leon'la şimdilik oynamayacağım. E, troll yapacağım. Bunu biliyorsunuzdur önceki videolarımı izlediyseniz. E, onu yükselti yükselti on seviye yapacağım arkadaşlar. on seviyeden sonra oynayacağım.
Boring!
Yani arkadaşlar oyunumuza başladık. Bir de kutuları kıralım. Oo arkadaşlar öldük.
So unfair.
Öldük arkadaşlar. Ah hayır sen de ölme. Ah. Arkadaşımız da öldü ya. <laughs> Atkı vuruyor gördüğünüz gibi bize.
Uh, back on the grind.
Hmm. Şimdilik Edgar'la devam edelim. Ondan sonra Nani'ye geçeriz.
This is so lame.
Arkadaşlar videolarımı ne kadar tutayım derseniz siz bana söyleyin. Ben o kadar tutmaya çalışacağım. Yani çünkü e, galiba artık on beş dakika tutmama gerek yok. Onun üstünde de tutabiliyorum. Oo, ne? Aha.
I'm lagging. This is so unfair.
Ay. Çok kötüymüş. Gitme. Kaç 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 kaç. dokuz tane olmuş arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Yenildik arkadaşlar ya. Ben Nani'ye geçelim diyorum artık yavaş yavaş. Çünkü böyle olmayacak.
You can't make me.
İki seviye yükseltme arkadaşlar. He. Arkadaşlar kutularımızı alalım. Arkadaşlar birçok kişi Ed- Edgar olacağını düşünüyorum ben. Edgar ol, çok kişi Edgar ol, olursa benim işime gelir. Çünkü Nani Edgar'lara bayağı... Aa, Lou var bir tane arkadaşlar. Ha, alalım arkadaşlar. Şu Edgar'ın canını bitirelim. Bu Lou mu arkadaşı? Yok. Hayır, normal Edgar'mış arkadaşlar. Böyle öldürelim bunu da. Buradaki Edgar'ı da öldürelim. Bunu da aldık arkadaşlar. Aha Max var arkadaşlar. Bir Lou. Bir tane değdirdik arkadaşlar. Aha. Edgar hala burada. Biraz değdirmiştik. Lou'ya arkadaşlar bir tane değdirsek herhalde ölecek. Yok ölmedi. Arkadaşlar drone'umuz doldu.
Oba, tek yedi arkadaşlar. Oh, onlar aldık arkadaşlar. Of arkadaşlar coşuyoruz. yirmi güç küpü. Oo, arkadaşlar. Derim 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 derim. Bunu da aldık arkadaşlar. Gale'ı alabilir miyiz bilmiyorum. Ne arkadaşlar. Gale'ı da alalım. Gale'ı da aldık arkadaşlar. Edron'la üstüne. Oba, bir tanesini aldık arkadaşlar. Ölecek o da arkadaşlar. E, onu da öldürdük. Of arkadaşlar çok pis güç küpü kastı. Götür. Ha, Edgar bizimle tekrar oynamak istiyormuş. Tekrar oynayalım arkadaşlar. Oyunumuza başladık arkadaşlar. Hmm, şu yukarıda kutuyu alalım. Ha, arkadaşlar bu arada e, şey ne ismi? Ark Survival'da arkadaşlar ben bir tanesini o e, en son olduğum yer, yerdeki şey server'ı sildim arkadaşlar. Çünkü orada hiç böyle verimli bir şey yoktu. Ondan onu sildim, yeni bir tanesine başladım. Onun videolarını sizinle beraber çekeceğim arkadaşlar. Ah, öldürdü beni Edgar. Hadi al onu. Uç üstüne. Dediğim gibi Ark Survival'ınkileri sizinle beraber çekeceğim arkadaşlar. Şimdiye kadar bir tane Trike timsah eğitmek üzereyim arkadaşlar. Timsah eğitiyordum en son arkadaşlar. Bir tane Trike eğittim. Bir tane Parasaurus eğittim arkadaşlar. Aha, Edgar çok pis vurulduğu için kaçıyor benden. Şuna da arkalarına dönelim. Uuu, arkadaşlar ben hiç güç küpüm yok ve Edgar'lar etrafımda. O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? O neydi arkadaşlar? on altı ne ya? Çok kötüydü arkadaşlar. Ay. Reaktörümüze geçelim.
Arkadaşlar arkadaş eklemek istiyorsanız beni kodu da gösterebilirim size. Ama yorumları da belirtmeniz lazım. Ee, şey isminizi yorumlarda söyleyin, Brawl Stars'taki isminizi. Sonra e, çünkü onu tanımayanları pek fazla eklemeyeceğim. Bu arkadaşlar öldürecek bizi. Çok kötü vuruyor. Yani isminiz, gerçek isminizi yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar şurada alalım. Aldık arkadaşlar. Bunu da alalım. Onu da aldık arkadaşlar. Onu da aldık arkadaşlar. O on bir mi arkadaşlar, o ne? Hemen şuradaki Gale'ı alalım. Gale ölmek üzere arkadaşlar. Arkadaşımız gelmedi ya arkadaşlar. Hah, öldü. Öldü. Mal. Çok kötü oyunu oynadı arkadaşlar ya. Biraz bununla gelseydi al almıştık şimdi. Ve şöyle bir dakikamızı atalım. Uuu arkadaşlar on dakika olmuş bile. Hemen devam edelim. Hemen şöyle şu kutuyu alalım. Arkadaşlar burada aşağıdaki kutuyu çok beğeniyorum. Kimse bunu görmüyor. Böyle kalıyor. Sonra alabiliyorsun. Şöyle geçelim. O yedi güç kutumuz oldu arkadaşlar. U dokuz oldu arkadaşlar. Ve Edgar gelirse çok kolay şekilde alabiliriz. Artık on bir oldu. Gel buraya Edgar. Tek attık arkadaşlar. Uf arkadaşlar on beş olduk. Hemen alalım arkadaşlar. Bir tane şey gördüm. Penny gördüm arkadaşlar. on sekiz olduk. Bununla beraber yirmi bir olacağız arkadaşlar. Hemen şuradakini alalım arkadaşlar.
Kaçıyor arkadaşlar. Ama kim yapıyor sanırım? Kim yapıyorlar arkadaşlar? Hadi onları kandıralım. Gelsinler. <laughs> Çok güzel aldık arkadaşlar.
Let's go have a look-see.
Ee, bir, bir iki tur daha atacağız sonra arkadaşlar bitireceğiz. Ee, hemen şey neydi ismi? Veya boş verin. Neyse devam edelim biz. Bir şey söylemeyecektim. Öyle söylesim gibi bir şey geldi ama.
Let's go have a look-see.
Başlayalım. Arkadaşlar herkes Edgar ya. Ama biz Nani olduğumuz için her şeyi yok ediyoruz. Oradaki... Ay Baryon. Baryon muydu? Tam ismini şey yapamıyorum, bilmiyorum ama. Uf, arkadaşlar çok kötü bir zehri var. Bundan kaçmalıyız. Bu galiba arkadaşlar iki tane var. Ve birinden daha var. Hemen buradan kaçmalıyım arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar ya bu zehir veren karakterden hiç hoşlanmıyorum. Çok fazla vuruyor ve bence çok gereksiz bir karakter olmuş. O kadar fazla vuruyor ki Byron'muş.
Enjoy your treat.
O kadar fazla vuruyor ki bence çok e, ilginç ve biraz saçma bir şey olmuş. Çünkü fazla vurduğu için hemen ölüyorsunuz arkadaşlar. Son bir tur daha attırıp bitirmek istiyorum videoyu arkadaşlar. Hemen şöyle başlayalım. Alalım bir arkadaşlar. Hello arkadaşlar. dört yüz seksen vuruyor arkadaşlar bir şey bir şey bir tane şeyi. Aha robot arkadaşlar. Robotu alalım arkadaşlar. Aldık arkadaşlar. Şu aşağıda hani bir tane kutu var demiştim ya. Uu, ama çok geride kalmış. Neyse gidemeyeceğiz artık.
Hemen yukarı çıkalım. Gale almaya çalışalım. Gale ölmek üzere arkadaşlar. Aa, kaçtı arkadaşlar. Neyse. Uf arkadaşlar, o vuruş neydi öyle?
I'm so happy.
Uuu arkadaşlar çok vuruyor. Kaçmalıyız arkadaşlar. Bir çok vuruyor arkadaşlar.
I come to serve you.
Arkadaşlar o bir ne? Hile resmen arkadaşlar, öyle vurması hiç normal değil. Evet arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, burada videoyu sonlandıralım.
Be careful.
Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.